Binlerce insan İsrail'in saldırılarında hayattan koptu. Geriye kalanlar yakınlarını kaybetmesinin acısıyla boğuşuyor.
7 Ekim 2023-2024 tarihinden bu yana devam eden bir yıllık zulmü dünyaca seyrediyoruz. Yıkılan hayal ve hayatlarına rağmen hiçbir zaman isyan etmeyip kutsal topraklarımız olan Kudüs için mücadele etmeye devam ediyorlar. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana 17.000 çocuk, 11.378 kadın olmak üzere 41.615 Filistinli hayatını kaybetti.
الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
İsrail'e, katliama ve zulme sessiz kalma, dur de.